Peki yani yeniden bir Urfaspor yaratmak konusundaki düşüncelerinizi saygıyla karşılıyorum.
Evet.
Ayrılan hocaların, yani bugüne kadar altyapı dahil, yani Urfaspor'da görev yapmış hocaların federasyondaki sözleşmelerini kapatmış mısınız?
Evet. Evet.
Kapatmamış. Yani paraları, maaşları devam ediyor mu, etmiyor mu? Yani bu Urfaspor'a büyük bir yük getirir ileride. Yani eski hatalara dönmüş olur. Siz söylediniz diye size sordum.
Şimdi bizim daha önceki e, yıllarda antrenörlük, teknik direktörlük yapmış olan kişilerle hep karşılıklı sonlandırmalarımız var. Yani bu konuyla ilgili e, muallakta olan bir durum yok.
Evet.
Yok, orada sonlandırılıyor yani
Evet.
Yani sonlandırım.
zaten orada.
Yani paraları çalışmıyor.
Tabii tabii. Tabii hukuk hukuki olarak.
Geçen sene bunun hatasını çok çektik yani biz.
Şimdi başkan
Evet, hukuki olarak.
Hayır.
Evet.
Başkan e, Mehmet Giray Küçük gerçekten e, bu konuda bu konularda yani
Yani bu
Ben çok, evet.
müthiş zekası var bir.
evet.
İkincisi kendi kendini de çok geliştirdi.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ ol.
Özellikle de bak geçen seneki transferlerde, bu seneki transferlerde kendinin gerçekten büyük emeği var, damgası var yani.
Sağ olsun.
Hem Başkan Emin Yetim olmak üzere hem kendisinin de e, büyük bu birebir mesela futbolculardan görüşme.
Allah razı olsun.
Yani şimdi açıkça söyleyeyim, hocaya saygısızlık da olmasın Doğan hocama da. E şimdi bu transferlerin yüzde doksanı doksan dokuzu Sayın Giray Küçük Başkan yaptı yani bunları.
Evet. Giray Başkan.
Şimdi açık ve ne söyleyeyim. Ve takımı da ve takımı da ben
yirmi beş tane oyuncu almışık zaten.
yirmi dört yirmi beş.
Evet, yirmi beş öyle.
Evet.
yirmi beş tane futbolcu
Hocam bir de bu var. Yani bir en çok bugün gelen mesajların arasında o otuz sekiz yaşındaki Mustafa Şen soruluyor.
Evet.
Yani bunu değil Giray Başkanımız yani
Şimdi
cevaplarız, onu da cevaplayalım.
evet onu da yani bu, bu akşam hiçbir şey bırakmayalım.
cevaplarız yani benim zaten bu konuda açık yüre-, açık yürekliliğimi bilirsiniz. Ben cevapsız hiçbir şey.
E ben onun için sordum. Şimdi inan telefonum mesaj dolu.
Hatta biz İsmail, İsmail Bey'le de programdan önce dedi ki birkaç soru hazırlamışım.
Şimdi bu bu Fusla sporcusuymuş
Dedim valla ne soruyorsan sor yani.
He, aynen aynen.
hocam.
Hepsini cevaplarız yani.
Fusla sporcusuymuş. Zaten Hacettepe maçında da golümüzü atan oyuncu.
Evet.
Yani ama taraftarlar değil ki. Yani bana sorduklarını size soruyorum.
Evet. Evet.
Yani açık yüreklilikle soruyorum.
Evet.
Yani bizim altyapıdaki bütün gençlerimizi yani bu yirmi beş tane futbolcu aldıktan sonra yani kendilerine saha temin etmenize rağmen, çalışın, buralıkta kalın demenize rağmen tesisleri te- terk ettiler.
Evet. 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 Doğru. Evet, doğru.
Bunu Urfaspor kendi sayfasında da açıkladı.
Evet.
Yani bu genç arkadaşlarımızdan yani Kemal Hoca mı gönderdi?
Evet.
Yani siz gidin, siz size.
Hayır hayır, hiç öyle bir şey olmadı. Yani e, o konuya ben çok çok da fazla girip tekrar bir e, polemik yaratmak istemem ama biz e, şunu söyleyeyim ben, yani insanlar gerçekten buna çok açık yürekliyle inansın.
Yok ben yani sormak yok yok hocam.
Benim onlarla ilgili zaten çok önemli projelerim vardı. Yani ben bunları kendilerine yüz yüze de açıkladım yani.
Evet. Çünkü yükü de çeken onlar oldu yani Urfa Spor'u saya Urfa Spor'un ayakta kalmağının da
Evet, yüz yüze de açıkladım. Ancak orada onlar onlar bir tercih yapmış oldular. Yani bize de o tercihlerini açıkça söylediler.
evet.
Biz bu şekilde burada olmak olmak istemiyoruz dediler.
Yani açıklayın millet duysun Giray Başkanım. Ha.
Ben çok da bu konuda ısrarcı da oldum. Israr da ettim. Ee, çünkü benim söylediğim onlara bir abiler olarak tavsiye niteliğinde söylediğim olduğum bazı şeyler de vardı.
Evet.
Yani e, ben Urfaspor'un geçen sene yirmi otuz maç, kırk Maç her neyse futbol formasını giymekle e, orada futbolcu olunmuyor yani. Tabii ki eksiklikleri var. Bu eksikliklerin giderilmesi için ben onlara bir tavsiyede bulundum. Ama çok kabul de görmedi.
Evet.
Fakat şunu da söyleyeyim, bunlara rağmen ben bu konuyla ilgili bugün de zaten ha, hala unutmuş değiliz onları. Bakın gerçekten hala unutmuş değiliz.
Evet hocam, ayakta tutan onlar yani.
Hala bir şeyler yapmak istiyoruz ama mevcut durumumuz dediğim gibi bir proje yapmayı engelliyor.
Evet.
Yani siz düşüncenizi bir, bir yere yoğunlaştırmışken diğer tarafta çok bir şey yapamıyorsunuz. Yani bizim şu anda açıkçası can derdindeyiz.
Öyle öyle hocam.
Biz bu bu, bu badireyi atlatmadan başka bir şeyle ilgilenme şansımız olmuyor.
Yani ben bunu taraftar bilsin diye söyledim.
Ama biz onlarla ilgili e, gerçekten hala da elimizden ne geliyor onu düşünüyoruz, yapmaya da çalışıyoruz yani.
O zaman teşekkür ederiz size Giray Başkan.
Evet. Mustafa e, Şen'le ilgili sorunuza cevap vermemiş oldum bu arada.
Şen. Evet.
Ben bunu da inanın çok ahlaki bulmuyorum. Yani bunu e, bu şekilde işte şöyle futbolcu, halı saha futbolcusu, futbol, futbol ya insanlar arkadaş, siz insanın yaşıyla insanı değerlendireceğinize, tamam mı? Şu telefon, internet bilmem ne şu bu var.
Evet.
Açarsınız insanların bir iki sene, üç senede ne yaptığına bakarsınız yani.
Nerede oynadığına bakar.
Evet.
Nerede olduğuna bakarsınız. Ya bahsettiğiniz oyuncu son iki senede altmış tane yetmiş tane maç oynamış ya.
Maç oynamış. Maça bakacaksın ona.
Evet.
Evet. Yani açıklamanız açısından sordum Giray Başkanım.
Yani evet altmış yetmiş tane maç oynamış yani.
Yani millet hep onu sorduğu için size sordum.
Şimdi bu e, baktığınız zaman otuz yaşında futbolu bırakan da var. Tamam mı? kırk yaşında transfer olan da var. Yani bu siz futbol oynadınız İsmail, İsmail Bey, en, en çok da
Hala oynuyorum. Hala oynuyorum.
Öyle.
en çok da sizin bilmeniz lazım. Bu insanın
Öyle.
Evet, aynen.
fiziksel durumunu kendini korumasıyla alakalı bir şey, kendisine bakmalısıyla alakalı bir şey.
Aynen, aynen.
Öyle.
İnanın ben yani yıllardır bu işin içinde olan biri olarak bazen yirmi üç yirmi dört yaşındaki oyuncuların haline bakıyorum, acıyorum. kırk yaşındaki kişi gibiler, bakmıyorlar kendilerine.
Bakmıyorlar kendilerine.
Bakmıyorum.
Evet.
Ama öbür tarafta profesyonelce çalışan, ben hala liglerde çok takdir ettiğim yani otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz her neyse yani.
O çok sıkıntı. Atiba, Atiba, Atiba otuz dokuz yaşında. Evet.
Oyuncular kendilerine bakıp hala takımlarına faydalı olma şeyleri. Bir de öyle ya da böyle diyelim ki yanlış yaptık ki öyle bir şey de yok.
Evet.
Ya şu anda bu kişi bütün emeğiyle Urfaspor'a faydalı olmak için uğraşıyor. Yani bunu rencide etmenin, moralini bozmanın, ben hayır başka e, niye bunlarla ilgili sokak röportajları da yapıldı abi yani şimdi e, bunlar çok doğru şeyler değil ki.
Yok, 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 yok. Reddice falan yok. Ha, yani gelen sorularda sormamızı söylediler. Açıklamasını dedi bir dinleyelim.
Şimdi şimdi bunu siz sosyal medyaya siz bir şey yazdığınız zaman siz sanıyor musunuz ki o oyuncular onu okumuyor?
Yani hepsi okuyorlar.
Mu- Muhakkak okuyordur.
Onlar da okuyor.
Evet, okuyordur.
Hepsi okuyorlar. Hepsi.
O, o kişi de kendisine bakış açısının nasıl olduğunu gördüğü zaman üzülmez mi?
Ne oldu? Görüyor.
Üzülür.
Doğru.
Bu yüzden ben herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Burada bizim formamızı giyen her bir futbolcu bizim için çok değerlidir. Hepsinden de faydalanmamız lazım. İnşallah hepsinin de, benim iddiam var, hepsinin de faydası olacak ve e, çok daha iyi günler göreceğimizi düşünüyorum.
Abi Fevzi de mesela Fevzi e, bu hafta on numara on numara futbol oynadı yani Fevzi.
Oynadı.
Evet.
Bak hocanın bir hatası,
Oy, e,
Evet.
hocanın bir hatası onu çıkardı mesela.
takımı. Ha.
Galip güzel mesele yerine girdi.
Evet.
Fevzi'nin görevini yapamadı. Bak Fevzi oysa o tecrübesi, o
Evet.
Evet, evet.
koşusu, mücadelesi
Tabii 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 aynen aynen.
Candan başla oynayan bir
değil mi? Katılmıyorsun.
Aynen.
oynuyordu ya.
Ya peki üç, dört hafta önce, üç hafta önce bu Fevzi bu takımda niye var diyenler utanıyor mu ki acaba şimdi?
Candan başla oynuyordu.
Evet, işte yanlış.
İşte herkes sporu bilmiyor Giray Başkanım.
Ya ayıp şeyler bunlar. Şimdi abi bilinip bilinmemez, ben ona çok takılmıyorum.
Yani İsmail Hocam da bilir.
Yani bilinip bilinmez ama rencide edici sözler kullanmak iyi bir
Ha, hoş değil. Doğru değil.
Yanlıştır, evet.
He.
şey değil. Yani bu insanın moralini, ben eleştiririm ya, bana desinler ki sen iyi bir yönetici değilsin ya da iyi bir
Yok, kırıcı olmayacaksın bir defa.
Evet.
futbol şube sorumlusu değilsin. Ben ben iyi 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 olup olmamayı ben ona izah ederim.
Herkes ekmeğinin peşinde sporcu arkadaşlarımız.
Ama bir oyuncuya sen kardeşim ne biçim oynuyorsun, sen şu yapıyorsun, sen bunu yapıyorsun, onu rencide edecek şeyler ben söyleyemem ki. Yani bu taraftar niçin var? Taraftar takımını desteklemek için var, moral vermek için var.
Evet, aynen hocam.
Aynen.
Yerden yere vurmak için yok.